Merhaba, İndirim Yolcusu'na hoş geldiniz. Almanya'daki marketlerde bu haftanın öne çıkan fırsatlarına birlikte göz atıyoruz. İlk durağımız Lidl. Münih bölgesi fiyatlarıyla. Taze T-bone biftek 450 gram, 9 euro 90 sent. Baharatlı içi temizlenmiş bütün tavuk, 1 kilo 400 gram, 5 euro 99 sent. Bioland çoban peyniri 200 gram, 1 euro 59 sent. Nutella 1 kilogram, 6 euro 89 sent. Dev yağdı makarna 1 euro 99 sent. Parkside lokma anahtar seti 216 parça, 79 euro 99 sent. Bulaşıklar için pil ile çalışan elektrikli temizleme fırçası 12 euro 99 sent. Tefal marka 5 litre kapasiteli hava fritözü 79 euro 99 sent. Kaakpat dijital yavaş pişirici, zamanlayıcı ve sıcak tutma özelliğiyle mutfakta büyük kolaylık 39 euro 99 sent. Çift taraflı tost makinesi 39 euro 99 sent. Şimdi sırada ikinci marketimiz var. REWE. Köln bölgesi fiyatlarıyla devam ediyor. Tek parça halinde rosto sığır eti. Her biri 100 gram, 2 euro 49 sent. Tek parça halinde tavuk göğsü filetosu, her biri 100 gram, 1 euro 79 sent. 1 kilogram salkım domates 4 euro 54 sent. 1 kilogram nektarin 1 euro 99 sent. 1 kilogram kayısı 2 euro 79 sent. Organik avokado, adet 99 sent. 1 kilogram yemeklik patates 1 euro 99 sent. 1 kilogram kızartmalık biber 4 euro 95 sent. 1 kilogram organik sarı yemeklik soğan 2 euro 25 sent. 1 kilogram havuç 99 sent. Ve son durağımız EDEKA, Berlin bölgesi fiyatlarıyla. Antrikot 100 gram, 2 euro 59 sent. Organik tavuk budu 100 gram, 1 euro 59 sent. 18'li gezen tavuk yumurtası 2 euro 69 sent. %1,5 yağ oranıyla 1 kilogramlık yoğurt 2 euro 59 sent. Kıbrıs'a özgü Gazi Hellim peyniri 250 gram, 2 euro 79 sent. 1 kilogram küçük boy muz 4 euro. 400 gramlık taze çilek 3 euro 49 sent. Regina mutfak havlusu dörtlü rulo 2 euro 49 sent. Nivea deodorant sprey 1 euro 99 sent. Colgate Total diş macunu 75 ml 2 euro 99 sent. Yolculuk burada bitmedi. İndirim Yolcusu seni haftaya yine bekliyor. Hoşça kal, indirimde kal.